Merhabalar Netforex ailesi. Ben Deniz Yağız Bayındır. Net bilgi ve net kazancın olduğu Netforex ailesine hepiniz hoş geldiniz. Cümleten hayırlı akşamlar dilerim. Yeni bir canlı yayında sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün direkt can, canlı yayına geçeceğiz arkadaşlar. Ee, yaklaşık geçen haftadan beri süren senaryolarımız ne durumda ona bakalım hemen hızlıca. Bu süreçten sonra ne olur? Senaryolarımız nasıl işler? Onlardan konuşacağız arkadaşlar. Şükür. Dilerseniz hemen yayına geçelim arkadaşlar. Nasıl olsa hoş. Son ayarlar yapalım. Arkadaşlar videoya başlamadan önce yayına şu hatırlatmayı yapalım. Bu videoda çizilen, konuşulan, edilen, oluşturulan her şey yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ee, bir eğitim videosudur tamamen. Kesinlikle al sat tut pozisyon aç kapat tavsiyesi içermemektedir. Yanılgıya düşmeyelim arkadaşlar. Ben burada eğitici bir video yapıyorum. Biliyorsunuz benim yayınlarım eğitici tadındadır. Teknik analizi, senaryo yazmayı öğrene öğrene gidiyoruz arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Bugün neler yapacaksınız diye sorarsanız ons altın, gram altın, DAX otuz etiketi, Brent petrol ana başlıklar her zamanki gibi. Bu dallar üzerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Ons altın bugün de yükselişte arkadaşlar. Bizim rallimiz devam ediyor. En son bu seviyeden bir sert patlatış, bu düzeltme, ardından tekrar bir yukarı kırış. Arkadaşlar dört saatlik bir grafiktir bu. Gördüğünüz üzere. Ve şunu izah etmek istiyorum. Ee, biliyorsunuz bu bir, iki, üç, dört. on, e, pardon arkadaşlar, gram altın. <laughs> Özür diliyorum. E, gram altında e, dört direnç ve bir ana destek çizmiştik. Videolar kayıtlı duruyor. Girip izleyebilirsiniz. Şu an mesela şu şekil. Bu dirençleri biz fiyat buradayken patlama yaşamadan önce çizdik. Bunları oluşturdum. Bakın şu Şu direnci görüyorsunuz. Nasıl çalışmış bir bakalım. Şu direncimiz. Bak. Yakınlaştırıyorum. Kısada satış yemiş. Nereden geliyor? Görüyor musunuz arkadaşlar? Nokta atışı. Bakın bir önceki direnç bir, iki, üç. Üstüne kapanış yaptığımı direkt üst bant. Yani bu demek oluyor ki büyük bir ihtimalle bir, iki bu üstteki dirençler de nokta atışı çalışacaktır. Ama ve lakin bu fiyatın, yani şu şekil söyleyeyim, gram altın için buradan bir geri çekilme gelirse buraya, önemli olan bu trendin yıkılmaması. Yani şu trendin kısada bu trendin aşağı yıkmaması lazım ki zaten şu an boğa piyasasına geçmiş bulunmaktadır. Yeter ki bu desteğimizin altında kapanış gelmesin arkadaşlar. Geldi mi tekrardan sıkıntılı dönemler başlama bir olasılığı yüksek olur. Mesela ons altına bakalım. bin yedi yüz altmış altı dolardan şu an işlem görmekte. Tarihi zirvesi, yani son dönemlerin tarihi zirvesini kırdı. Son dönemlerin zirvesi neresiydi arkadaşlar? Burasıydı. Şu an burayı geçti. Yani devamı ki bakın arkadaşlar, dünkü yayında bu trendi çekmiştik. Güncellemiştim. Bakın buradan tekrar bir sert alış. Ya altında arkadaşlar nazar değmesin çok çok iyiyiz. Çünkü biz bu yayına başladığımda ben altın buradaydı. Bu rallisini yakalayıp sonra bu düşüş simetriğini yakalayıp en son dipten yakaladık. Kısadaki ralliyi de yakaladık arkadaşlar hayırlısıyla. Şu an geçen hafta bir hafta önceleriki videolara girip izleyebilirsiniz. Fiyat da buradan buraya çıktığında yukarı sol omuz için dolması gerektiğini düşündüğüm için buradan geri bir satış dalgası geldi ve sonraki hamlede kırdı. Şu an zirvede arkadaşlar. bin yedi yüz altmış beş dolar üstü. Tekrar söylüyorum, güncelliyoruz şu an senaryomuzu. Güncü yani bin yedi yüz altmış beş dolar üstü kalıcı olduğu sürece ne yapacağını biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bakın şu bir, iki, üç temaslı bir trend. Bu trendi eski izleyenlerimiz varsa, yayıncılarımız, şey izleyicilerimiz, yaklaşık iki ay önceden, bir buçuk ay önceden beri var arkadaşlar bu. Öyle çizdim bıraktım. Bakın burada kalıcı olduğu sürece Bu buna kavuşacaktır arkadaşlar büyük olasılıkla. Teknik açı böyle diyor teknik açıdan. Ve şunu izah edeyim. Bilirsiniz beni. Çünkü yayınlarımızı, analizlerimizi birlikte yapıyoruz. Ve az çok tarzıma aşina olmuşsunuzdur arkadaşlar. Benim dikdörtgenlerim genelde çalışır arkadaşlar. Yani şükür şu yayına gelene kadar hiçbir saptama olmadı. Ve altında da dikdörtgen var dedim. Önemli olan bu dikdörtgen şu an kırıldı. Ana şey olarak bin yedi yüz kırk beş. bin yedi yüz kırk beş altı. Hadi uzun orta vadeciysen bin yedi yüz kırk dolar altı kapanış yapmaması lazım. Pivot bölge burası arkadaşlar. Buranın üstünde kaldığı sürece bizim dikdörtgen çalışacaktır her zamanki gibi. Ve bir buçuk önce çizdiğim trend merhaba diyecektir bize. Bakalım olabilecek mi? Ama şimdi şu şekil biraz yakınlaştırayım arkadaşlar. Kısa da belki şunu şey alabilir, alabilirler arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncü dalga ve elli to dalgaları arkadaşlar. Bu şekilde bir izleme devam edebilir Tobo'dan sonra. Buna bir bayrak deseler bir saatte bayrak çizebilebilir. Tekrar sapı kadar. Dördüncü dalga ve zınk. Böyle bir şey senaryoda gerçekleşebilme ihtimalleri arasında var. Zaten kötü senaryoyu anlatmama gerek yok. Onu biliyorsunuz. Bir önceki yayınımızda anlatmıştık kötü senaryoyu. Zaten dedim pivot bölgenin altı artık yükseliş için iş kapanır. Alçalış için devreye gireriz. Gramda da aynı üç yüz seksen sekiz nokta atışı direnç dönüyor. Yani gram biraz daha tepki verdi. Çünkü dolardan kaynaklı. Dolar bayağı bir gevşemişti. Sonra geri yükseldi, tepki verdiği için gram da biraz daha pozitif ayrıştı. Hatta gram yine geri kaldı arkadaşlar. Şöyle bakalım. Büyük çerçeveden. Ons altın. Evet. Bu tarihi zirvesi şu an yani gramın şu seviyelerde olması gerekiyordu. dört yüz T L. Yine geriden kaldı. Neden? Çünkü vergi yasağı falan, vergi arttırıldı falan. Al sat bir ara pozisyonlar kapalıydı. Onlarla bağdaştırabiliriz arkadaşlar. Yoksa çünkü bakın ons altına zirvesinin üstünde en son yaptı. E gram zirvesinin altında hala. Terslik devam ediyor. Evet arkadaşlar, U S D C'de geçtiğimiz geçelim o zaman.
Allah, uçurumun kenarından yani bir adım daha atsaymış arkadaşlar, kaymış bir saniye. Bir adım daha atsaymış arkadaşlar U S D C A D meftah. Bakar mısınız? Şimdi şöyle çizelim. Buradaki teması görüyorsunuz arkadaşlar. İki tane. Burada kapanış yapmıyor. Bakın. Şimdi bu temas önemli değil. Hem teknik analiz dersi gibi olsun. Bakın burada hep çomak. Çomaklıyor gördüğünüz gibi. İğneliyor. Ama bakın pivot neresi? Burası. Bunun altında kapanış yapamamış. Yaptığı sert satış demiş. Demek ki burası önemli bir destek ve direnç görevi görecektir yatayda. Nokta atışı dönüyor. Bakın fiyat buradan nereden geri iğnesi dönüyor. Hani bunlar önemli. Herkesin gördüğü destek direnç analizine benzemez. Birazcık da mum okuyabilmeniz lazım. Ne demiştik? Buranın altı dikenli bölge. Bakın uçurumun kenarından dönmüş. Şu an bir R S I'ye bakalım. dört saatlik. Miktar bir uyumsuzluk olacak pozitif. Saatliğe inelim. Bakalım var mı? Olması gerekiyor bence. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Zaten bakın dip yükseliyor. Bu düşüyor. Bir pozitif uyumsuzluk ve yükseliş başlıyor. Şimdi kısa da şöyle biz bunu biraz hayal gücüyle çizelim. Evet arkadaşlar, demem o ki bakın daha yeni R S I'yi açmadan uyumsuzluk olabileceğini dile getirdim. İndikatöre bakmam bile gerek olmuyor bazen. Çünkü fiyatları iyi okuyabilmek bunu gerektiriyor. Bakın saatlik bir grafik. Buradan başlıyor kısa bir, iki, üç, dört temas var. Bir alçalan trend ve pozitif uyumsuzluk. Şöyle bakarsak çok değişik bir formasyon oluşturuyor. Kulp cidden kulpluktan çıktı. Çünkü fincanından büyük oldu neredeyse. Biz yine diyelim ki en son çizdiğim şu kısa alçalan trend. Bakın şunu kaldıralım artık. Şu kısadaki bakın iniyor. Bunun üstü tekrardan buraya gidecektir. Bir önceki çizdiğim hikaye, şu mumu saymazsak bu gerçekleşiyor. Bu sefer bizim hedeflerimiz nasipse gerçekleşecektir.
Helal olsun U S D C A D'ye. Beni mahcup bırak düşürmedi size karşı. Gayet güzel gidiyor. Benim dediğim senaryoyu şu an harf harf uyuyor. Bunun üstüne kapanış yapsın. Yarın buralardan bize selam verme ihtimali yüksektir arkadaşlar. Evet, bir de Brent analizi yapalım arkadaşlar. Bir de DAX otuz analizi vardı. Ben DAX otuzu unutuyordum az kalsın. Brent zaten benim üvey evlat. Arkadaşlar bakın, nokta atışı bir hedef oldu. Zirvenin tekrar eski zirvesine geldi. Aynı DAX otuzda olduğu senaryo burada da gerçekleşti. Hmm, şu andan sonra ben şu gözle bakıyorum Brent'e arkadaşlar. Zaten hiçbir şey değiştirmiyorum. kırk üç nokta yirmi dokuz haftalardır olan direncim. Bunun üstünde kapanış yapıp yapamayacağı. Bakın bir kere kapanış yapıyor. Güç, yetersiz bir kapanış. Ardından zınk gömülüş. Önemli olan, tekrar söylüyorum. Burada her şey bildiğimize göre şu an rahat olmamız gerekiyor. Kasmamız gerekiyor. Ne diyoruz? kırk üç yirmi dokuz önemli bir sihirli rakam diyelim hadi. Bunun üstü mü altı mı artık? Konuşulması gereken bu. Üstüne çıkarsa iki üç gün önce bunun analizini yapmıştık. Yapılması gerekeni biliyorsunuz arkadaşlar. DAX otuz endeksi arkadaşlar. dört saatlik bir grafiktir. Bakın size ne anlatacağım. Bakın bakın size ne anlatacağım. Evet arkadaşlar. Bir tane daha ders niteliğinde bir senaryo. Harbi bir tane daha ders niteliğinde bir senaryo. Aa, bizim şey silinmiş ya. Arkadaşlar ben şöyle bir şey çizmiştim. Kafamdan rastgele. Kaçıncı videoydu ki o yaptım? DAX otuz için olası bir, hani şu yükselişten sonra bu, sonra bir geri çekilme demiştim. Ulan silmiş. Onu bulmam gerekiyor. Bir sonraki yayında size göstereceğim. Kanalda videoları izleyeceğim, bugün izleyeyim. Çünkü böyle bir şey yaptığımı hatırlıyorum sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Eğer bu çizdiğim trend, senaryo trendim nokta dışı gerçekleştirdiyse çok mutlu olurum yani sonuçta. Her neyse.
Fiyatın buradan döndüğü an şuradan arkadaşlar bir dikdörtgen oluşturduğunu söyledim. Ve dedim ki yine benim dikdörtgenlerim şaşmaz arkadaşlar genelde. Yine şaşmaz arkadaşlar. Ve dünkü izlemeyenler izlesin arkadaşlar. Dünkü yayınımızda saatlik grafik biraz büyütüyorum. Şu alçalan trendi çizdim. Kısada pozitif senaryo arkadaşlar, yükseliş için dedim. Buradan zaten tek bir mum zınk. Önemini anladınız mı? Hani tek bir trendin kırılmasıyla bu kadar sert bir mum. Bunların hiçbir tesadüf değil arkadaşlar. Bakın sert bugün artı ikilere kadar yükseliş geldi. Şu an bir geri çekiliş geldi. Şu an görüyorsunuz tekrar destek bölgesinde. Yani eski direnç destek görevi görüyor. Şu anda şu seviyenin üstü tekrardan bize zirveyi yoklatacaktır arkadaşlar. Ve bu arada şu küçük bir ayrıntı var. Gap kapandı. Bu tahminimiz de gayet yer yerinde oldu. Ama fakat ben o senaryoyu DAX otuzda mı yapmıştım hatırlayamadım. Bu yükseliş gerçekleştikten sonra dedim. Hani daha fiyat buradayken yapmıştım sanırım. Şöyle bir trend çizmiştim. Buradan geri çekilme olacak demiştim. Ulan ben onu bak hatırlayamadım şimdi. Eğer o analiz bu analizse önemli bir alçalan o zaman burası. Şu an hatırlayamadım arkadaşlar. Net de kusura bakmayın. Biz şu ikisini koyalım yine. Böyleydi diye hatırlıyorum, silinmiş. Bunun üstü tekrardan pozitif olacaktır arkadaşlar DAX otuz. Bunun üstü zaten biliyorsunuz arkadaşlar. İlk kırmızı, sonra mor bölgemizdir. Hmm. Bu trendin de bu arada yıkılmaması lazım. Bir küçük hatırlatma olsun. Bakın. Bu yıkıldı mı bu sefer aşağı destekleri tekrar konuşacağızdır. Piyasa tekrardan değişecektir arkadaşlar. Şu anda değişen bir şey yok. Analizlerimiz gayet yerli yerinde. Takır takır çalışıyor. Allah daha nicelerini nasip eylesin arkadaşlar. Umarım tüm analizlerimiz böyle başarılı olur. Böyle gurur verici olur arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Twitter'dan Netforex hesabını da takip edelim arkadaşlar. Beni yirmi dakika boyunca dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Bir sonraki canlı yayında görüşme dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar dilerim.